Merhaba arkadaşlar. Hayatta başarının sırlarını bir sayfada özetleyecek olsanız, görsel bir resimle nasıl özetlerdiniz arkadaşlar? Hayattaki başarının sırlarını özetlemek istiyorsunuz. Bir sayfada istediğiniz kadar küçük resimler çizebilirsiniz ama tek bir sayfa hakkınız var. O sayfada bütün hayattaki görüşünüzü, başarı sırlarını, hayatta başarılı olmanın sihirli anahtarını formüle dökseniz nasıl dökerdiniz? Böyle bir harita çıkarın arkadaşlar. Bakın böyle bir egzersiz vereyim size. Burada videoyu durdurun. Bu egzersizi yapın. Ne kadar vakit istiyorsanız, yarım saat, on dakika, beş dakika, ne kadar isterseniz bu egzersiz için zaman ayırmak. Lütfen bu zamanı ayırın arkadaşlar. Burada videoyu durdurun, bunu yapın, ondan sonra devam edelim. Olur mu? Şimdi hadi çizin onu. Yazın, çizin, neyse. Şimdi arkadaşlar durdurdunuz, yaptınız değil mi? Bak size güveniyorum. Devam etmeyin yapmadıysanız. Durdurduğunuz bir iki dakika bile olsa yapın yani. E, yaptıysanız, bir şeyler karaladıysanız arkadaşlar, ben de bunu kendime böyle bir challenge olarak vermiştim. Bir egzersiz olarak. Dedim ki ben e, hayatta başarılı olmanın e, sırrını e, bu şekilde bir sayfada özetleyeceğim. Bakın şu da e, özetlediğim şey. E, şurada görüyorsunuz arkadaşlar. E, Periodic Table of Elements of Success. Yani hayatta başarının sırlarını ben bir periyodik tabloya dönüştürdüm bakın burada. Bunu yıllar önce yapmıştım ama çok hoşuma gittiği için bir daha sizinle paylaşmak istiyorum. Hatta bu Doodle kitabım var benim, on dört ülkede satılan. O Doodle kitabımda da e, yer alır bu. E, bu kitabın da ilk figürlerinden biridir. Yani bunu yaptıktan sonra bunu postere çevirdim. Posterden sonra da dedim ki ben bunu kitaba da dökeyim. E, karalamalardan hoşlanıyorsanız bu kitapta bunun gibi pek çok eser var. Neyse, o kitabın linkini de aşağıya atıyorum meraklı olanlarınız için. E, bu arkadaşlar başarılı olmanın periyodik tablosu. Yani elli dört tane burada başarı kuralı var. Ee, ve bakın kenardakiler, daha uzun olanlar daha böyle kendinle barışık olma tarzı e, ve kendini bilme tarzı şeyler. Şurada başlarsak şu taraftan e, kendini bilme, kalbinin peşinden gitme, kendi sesini, sazını bulma, işte bir geri, geriye bir e, miras bırakma, işte kendi, kendi özünü bulma filan gibi şeyler var. E, bir sonraki şey de beceri seti geliştirme. E, hangi beceri setini nasıl geliştireceğinle ilgili şeyler ikinci satırda. Üçüncü, e, üçüncü kolonda daha doğrusu. Üçüncü kolonda e, erken kalkma, zamanı yönetme falan gibi şeyler. Hedef koyma. Dördüncü kolonda e, takım kur, takım ilişkiler, e, dinleme, insanlar arası şeyler. Sonra beşinci kolonda öğrenme, soru sorma ile ilgili şeyler. Altıncı kolonda e, ufkunuzu açma, büyük e, hayaller kurma, bunların peşinden gitmeyle ilgili şeyler. Yedincisi kültür, farklı kültürler, farklılıklara saygı, bununla ilgili şeyler biraz daha. Sekizincisi daha böyle yine becerilere devam ediyor daha ortadaki şeyler. E, sanatla uğraşma, e, kendini özgün hale getirme, duygularını, e, kendi markanı oluşturma filan gibi şeyler de var arkadaşlar burada. Değişime açık olma, belirsizliklere hazırlıklı olma, zorlukların üstesinden gelme var. E, işte sonra girişimci olmayla ilgili şeyler var. Sıra dışı düşünme, kreatif beceriler, inkübatör olma, deneyler yapma, bununla ilgili şeyler var. Sonra işte girişimcilik var. Ee, dediğim gibi girişimci gibi davranma, e, bir hedef, e, çok sıkı çalışma, kendini zora getirme, bol bol başarısız olma, büyük hedefler koyma, bunların peşinden gitme, cesaret falan gibi şeyler var. En sonunda da yine pozitif olma, etrafınızdaki insanlara fay-, gerçekten faydalı olma, değer sisteminizle yaşama, e, bu değerleri temsil etme, sağlığınızı koruma, mental sağlığınızı koruma, ruhunuzu koruma, e, eğlence, e, hayatınızı eğlenceli hale getirme. Yani bu hep son kısımdaki şeyler ruhunuzla ilgili, sizi besleyecek şeyler arkadaşlar. Bunları yapan bir insan hayatta hakikaten çok başarılı olur. Ne dersiniz arkadaşlar? Bu periyodik tablo hoşunuza gitti mi? Buradaki tablodan sizce en önemli şeyler neler? Kendi hayatınıza baktığınızda buradaki tablodan acaba ihmal ettiğiniz şeyler var mı? Bir bakın şu tabloya arkadaşlar. Benim ihmal ettiğim, şu ana kadar yapmadığım, aa, dikkat etmem gereken benim şunlar var dediğiniz şeyleri not alın defterinize. Bunları hayatınızda acaba nasıl başlatacaksınız? Şu ana kadar mesela bu elli dört başarı kuralı içinde benim yapmadıklarım var mı? Önceliklerim hangileri olacak? Üç tane öncelik belirleyin buradan arkadaşlar kendinize. Öncelik belirleyip bunları hayatınıza uygulayın. Ee, bu e, prensipleri kullanan bir insan bence hayatta uzun vadede kendi rönesansını kurabilir. Çok da başarılı olabilir diye düşünüyorum. Umarım e, bunları uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Teşekkür ederim. E, böyle fikirlerinizi görsel olarak resme döküp eğer paylaşırsanız dünyayla çok daha etkili, verimli olursunuz arkadaşlar. Bu sadece ben bu tek sayfayla binlerce kişiye ulaştım. Yani bu sosyal medyada ya da internette viral olmanın yolu artık bence öyle eserler vermek ki tek sayfada mesela dünyayı, evreni orada özetleyeceksin yani. Ya da böyle öyle bir yazı yazacaksın ki her şeyi orada çok güzel kendi sesinle, sazınla, renginle, kendi tarzınla yorumlayacaksın. Bir sanat eserine dönüştüreceksin. O zaman milyonlara bile ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Önemli olan böyle kendi içinizden geldiği gibi bu ilhamları coşturarak kalıcı güzel eserler bırakmak. Ben de bu eserlerden bir tanesini sizinle paylaşmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Teşekkürler. Bol başarılar, bol şanslar. Umarım bu elli dört kuralı hayatınızda uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Teşekkürler.